Eğitim setimizin Airdrop, Launchpool ve Staking kısmından tüm kripto öğrenmek isteyenlere merhaba. Ben Teoman. Airdrop, Launchpool ve Staking kısımlarını ben sizlere anlatıyor olacağım. Eğitimin bu kısmında sizlere neler anlatacağım biraz üzerine bahsedeyim. İlk olarak airdroplardan sizlere bahsedeceğim. Airdroplar nedir? Neden dağıtılır? Nasıl kazanılır? Sizlere nasıl bir gelir modeli sağlar? Bunları anlatmak istiyorum. İkinci olarak staking modeline geçeceğiz. Staking nedir? Nasıl coinler, tokenler stake edilir? Neden edilir? Sizlere bu staking'in kazancı ne olur? Riskleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Ardından Launchpool'a geçeceğiz. Launchpool nedir? Nasıl yapılır? Launchpool'un riskleri nelerdir? Tüm bunları sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Gelin isterseniz bir airdrop'un tanımına bakalım hazır karşımıza duruyorken. Airdrop, proje tanıtımı amacıyla verilen ücretsiz tokenlardır. Katılım şartları ve güvenlik önlemlerini burada sizlere anlatacağım. Airdrop biraz daha aslında sizlerin bakiyesi olmadan elde edebileceğiniz bir gelirdir. Etkileşimle, uygulamayla, yani sizlerin emeği karşılığında sizden herhangi bir ücret almadan sizlere bir gelir kapısı oluşturmayı amaçlayan bir şeydir airdrop. Staking nedir? Belirli bir blockchain ağına token kilitleyerek ödül kazanma mantığı olarak anlatabilirim sizlere. Tabii ki staking yapmak için belli bir sermayeye, belli bir seviyede token'e ihtiyacınız var. İlerleyen safhalarda bunları daha detaylı olarak anlatacağım. Sizlere anlatacağım üçüncü ve son konu da Launchpool olacak. Aslında Launchpool için staking'in uzaktan kuzeni diyebiliriz. Benzer şekillerde oluyorlar ama tabii ki gelir oranları ve gelir olasılıkları birbirlerinden çok farklı. Gelin bir de isterseniz size bu eğitimi nasıl anlatacağımı, nasıl işleneceğini ve eğitimin bu kısmı bittiğinde sizlerin nasıl bir bilgi birikimine sahip olacağınızı anlatayım. Nasıl işleneceğine baktığımızda sizlere her başlığı teorik bilgi, adım adım uygulama ve risk analizi formatında anlatacağım. Eğitimimizin ilk kısmında sizlere dediğim gibi airdrop, staking ve launchpool'un ne olduğunu, nasıl elde edilebileceğini, risklerini, mantığını, analizini teorik bir şekilde bu tarz PDF üzerinden anlatacağım. Ardından sizlere bunların riski nedir? Yani nasıl riskler alırsınız veya nasıl risk almazsınız? Minimum riske nasıl yatırım yaparsınız ve paranızı ya da emeğinizi veya vaktinizi nasıl en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz? Sizlere bunu anlatacağım. En son kısımda da sizlere adım adım örnek airdroplar, stakingler ve launchpool'lar göstererek ve birkaçına katılım sağlayarak ve sizlerin buralarda nasıl uygulama yapabileceğinizi birebir sizlere göstereceğim. Sizlere kazandırmak istediğim nitelikler olarak şunları sayabilirim. Fırsatları değerlendirirken doğru karar verebilme yeteneği kazanmak.
Proje güvenilirliği analizi yapabilme becerisi geliştirmek, riskleri minimize ederek maksimum verim elde etmeyi öğretmek. Her şeyde olduğu gibi kripto özelinde tabii ki risk, paranızı kaybetmek, vaktinizi kaybetmek en büyük ihtimallerden birisi. Ne olursa olsun hiçbir para vermeseniz dahi bir şeyler kaybetme olasılığınız oldukça yüksek. Bunu en aza nasıl indirebiliriz? Onlardan bahsedeceğim biraz sizlere. Dediğim gibi ilk fırsatta fırsatları nasıl değerlendiririz? Nasıl doğru karar veririz? Bunları sizlere aşılamak istiyorum. Yani mesela bir airdrop evet kovalayabiliriz. Ama o airdrop'un bizlere kazançlı olup olmayacağını nasıl anlayacağız? Ya da evet airdrop bize bir token verdi. Belki 1 milyon arzını verdi bize. Ama bu token ileride bir para getirecek mi? Ya da çıktığında değerli olacak mı? Ya da bir launch pool'a katıldınız. Launch pool'un sonucunda elinize belli bir token geçti. Ama ben bu token'i değerlendirebilecek miyim? Satabilecek miyim? Bana nasıl bir faydası olacak? Ya da staking yaptınız. İyi güzel, ben paramı bir süre kilitledim. Sonucunda ne alacağım ya da sonucunda alacağım şeyler bana değecek mi? Bu tarz fırsatları değerlendirme, fırsatları belirleme becerisi sizlere kazandırmak istiyorum. Ek olarak dediğim gibi yani kriptoda risksiz bir alan yok. Ama tabii ki bu riskleri elimine etmek de sizlerin elinde olan şeyler ve sizlerin kontrolünde olan durumlar. Tabii ki eğitimimizin diğer safhalarında riskleri nasıl minimal şekilde elimine edebilirsiniz veya nasıl kullanabilirsiniz? Daha detaylı anlatımlar var. Ama tabii ki airdrop kısmında da bunları size biraz bahsedeceğim. Çünkü içinize direkt airdrop kısmına gelmiş olanlar olabilir. Veya airdrop konusunu sadece öğrenmek için bu eğitim setini almış olanlar olabilir. O yüzden ben ne olursa olsun üstünden geçeceğim. Ve son olarak tabii ki proje güvenilirliği analizi yapabilme becerisi geliştirmek. Belki de en önemli şeylerden birisi bu. Çünkü artık günümüz kripto dünyasında mesela bundan 10 yıl önce bu kadar çok kripto coin çıkmıyordu. Bu kadar çok token çıkmıyordu. Fakat günümüze geldiğimizde yani 2025 yılında veya ilerleyen yıllarda yani bazen günde 30 bini aşkın token çıkabiliyor. Tabii ki bunların içlerinden bazıları borsalarda listeleniyor, bazıları listelenmiyor, bazıları bir yıl sonra delist oluyor. Veya bir proje çok güzel gözüküyor ama altı boş çıkabiliyor. Burada sizlere aşılamak istediğim bilgilerden, sizlere aşılamak istediğim kabiliyetlerden birisi de evet yani size şöyle söyleyeyim, ilerleyen safhalarda daha detaylı göstereceğim ama günde belki 20 tane 30 tane airdrop haberi düşüyor önüme. Ama yani bu airdropların hepsi bana kazanç sağlamayacak veya zamanımı boşa harcayacak. Ben neden bu airdroplara vaktimi harcayayım ki? Daha iyi, daha iyi şeylerle uğraşmak varken, daha mesela bir testnet'e girmek varken, onunla uğraşmak varken ya da sizlere eğitimin ilerleyen safhasında göstereceğim oyunlaştırılmış Web3 üzerinden kripto geliri elde edebileceğiniz oyunları anlatmak, onları oynamak varken ben neden bana getiri elde etmeyecek airdroplarla uğraşayım ki?
Sizlere kazandırmak istediğim becerilerden aslında en önemlisi bu. Yani bir projeyi anlamak, bir projeyi kavramak, bir proje üzerinden nasıl gelir elde edebilirsiniz onu öğrenmek. Tabii ki burada olacak tek şey şu değil. Yani bir tüketici olarak ben airdrop'a gireyim, Web3 üzerinden para kazanayım değil. Aynı şekilde Web3'e nasıl içerik de üretebilirsiniz? Yani çünkü aslında bu iki taraflı bir şey. Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz bu paralar gibi yani iki uçlu bir şey. Siz hem üreticilerden bir şey alıp gelir elde edebilirsiniz ya da üretici olabilirsiniz. Yani bu eğitimin sonunda sizler hem tüketen hem üretme kabiliyeti olan insanlar olacaksınız. Sizlere aşılamak istediğim en önemli şey de bu.